Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rainbow'a devam ediyoruz. Bundan sonraki bölüm CS oynayacağım. Aslında CS olacaktı bu. Counter Strike oynayacaktım ama banım olduğu için oynayamadım. Bu bölümlükte Rainbow oynayacağız. Bundan sonraki bölüm CSGO'ya devam edeceğiz. En son bir maç kazanmış, bir maç kaybetmiştik galiba. Hemen yeni bir maç bulsun. Devam edelim. Hangi harita gelecek? Hostage geldi. Tamam. Çok hakim olduğum bir harita değil. Saldırması kolay diyeyim, savunması zor bir harita. Hemen şuradan Thatcher mı alsam, Thermite mi alsam? Thatcher aldılar, o zaman Thermite alayım. Şuradan joystick'e geçiş yapayım. Heh, tamam. Bakalım. Thatcher, Ash, Sledge, Fuse ve Thermite ile operasyonu yapıyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Karşı takımın yüklenmesini bekliyoruz. Tamam. Nerede olduklarını bulalım. Bakalım neredeler. İnşallah takım iyidir yani. Benim kurtarmam da bir yere kadar. Aşağıdalar. Hop, bizimki buldu, tamam. Aşağıdan yok, oradan geçiş yok. Buradan gidip aşağı ineceğiz. O Caveira yukarı çıkıyor. Ah be, aldı. Drone aldı. Kaç. Şunu da almasınlar da içeride bir drone'umuz olsun. Ah, aldılar. 5 saniyeye başlıyoruz. Evet, başladık. Tamam. Bir an önce gidip bitirelim şunu. Hop, kamera var şurada bir yerde. Şunu almışlar. Burada kamera var mı? Onu da almışlar. Aşağıdan şuradan. Aha, bir saniye. Şunun bir şey var mı? Şuradan çıkınca hemen. Ha, iyi, bu duvarı kapatmamışlar. Çıkarsam bir şey olmaz. Burası boş mu?
Boş. Aa, birisi gitti. Geri alayım da. Şurayı kırayım hemen. Aldım birini. Of. Yanda ya. Of, hiç görmedim ya. Yatmış yere. Hiç görmedim. Hiç görmedim. Çok şey. Bakalım bizimkiler ne yapacak. Çok çok beleşe öldüm ya. Kırdım da. Biri koşuyor. Ah be. Bizimki de tuzağa yakalandı arkadaş. Bu ne şans ya. Of. Herifler son kişi olunca da direkt öldü. Normalde yaralıyor. Ama son kişi kalınca kurtaracak kimsesi yok. Yeni açtığım Jäger mi alsak? Rook mu alayım? Jäger alayım hadi. Veya Rook alalım. Zırh verelim. Bandit'in falan zırhı düşük. Onlara zırh verelim. Biraz sessiz olacağım bu videoda çünkü çok konsantre oynuyorum. O yüzden sessiz olacağım. Hadi bakalım. De diğer videoyu izleyip beğendiğiniz için teşekkür ederim. Şuraları reinforcelayalım. Şunu alın alın. Burada nereye gidebiliriz? Şununla hızlı gider misin?
Aa, kendi takım arkadaşını öldürdü. O takım içi savaş çıktı. Güzel. Güzel. Aa. Bunlar kendileri bitirdiler takımı. Bir tek kişi kaldı. Bir yeri kırıyor biri. O Blackbeard. Bizimkini öldürdü. Camda camda. Şuradan alır mıyım ki? Oraya birisi kırmış. Dikkat dikkat canlar, herif. Tek kişinin hepsi hepimizi almasın. İyice iş sıkıntıya biner. Hemen kameraya bakayım. Hiçbirinde görünmüyor. Dur. 2 dakikası kaldı. Rainbow videolarında çok az konuşuyorum ya. O da şeyden konsantre oluyorum da o yüzden. Şurayı bir ufak şöyle. Ama CSO kazandık. CSGO videolarında falan daha fazla konuşmaya dikkat ederim. Evet, pompalıya direkt almış. Bakalım ikinci, üçüncü round. Durum 1-1. Sefer yok ya, yine termite alayım ben. Termite'la doymadım yani. Yetmedi. Recruit almayın ya. Hiçbir şey yapmıyor Recruit. Bizim takımdakilerin birinci level'ı kaç? 24. Yani biz de yeni başlamamıza rağmen yine iyi oynuyoruz. Bir killim var da da. Bakalım. Maçın kaderini değiştirebilecek miyiz? Önemli olanı. Mute sesi var. Oradan çıkamayız. Ah, denedim ama yok. Kır bari.
Eliyle kırmaya çalıştı yarım saat. Yok, bulamayacağız ama nerede olduklarını biliyoruz. Şöyle, aa buldu. Üsküt. Bu herif nereden giderse, yani nereden bir yerden gitti ve buldu. Helal vallahi. Kamerayı kıralım. Başka şurada kamera yok muydu? Sakin. Şurada kamera var. Takım arkadaşımızı falan vursun. Full mermi gidelim, ne olur ne olmaz. Niye sıkıyor bu? Oo güzel. Ana bizden birisi ölmüş. Al işte. Abi herif çok şey çıktı ya, korktum. O kadar ani çıkmasını beklemiyordum. Termite gitti oraları. Açamayacağız ya. Kötü oynuyorum. Bir şekilde girecekler mecbur. Güzel. Birden birine. 3-3. Hadi ya. Bizimki de gitti. Hadi ya, belki alırsınız. Hadi alırsınız ya. Buradan fuse atamaz. Ah, ama hostage var. İçeriye fuse atarsa hostage de ölür. Aha tamam, 2-2. Asist verdi bana. Yere dikkat et. Heh, tuzak olabilir. Hadi birini daha alsın şu ya. Aha yaralamış hadi. Bir kişiyle kazandık. 2-1 tamam. Hadi hadi. Alırsak kazanıyoruz. Bitiyor maç.
Adam ikisini de temizledi ya. Vallahi sanki. Adam tecrübeli. Elif sağa baktı, sola baktı. Bu sefer yok, bandit alalım. Jäger alacaktım, almışlar. Bandit alalım. Bandit, Rogue, Jäger, Kapkan ve Mute. Bakalım herkes alan buydu. Elif bizdeki 103 level, tamam. O adam bizi götürür. Hemen şuraları reinforcelayalım. Şöyle de koyayım. Bunları açamasınlar. Şurayı reinforcelayın. Reinforce. Orayı reinforcelamayacaklar. Burası bizi. Öyle bir risk aldım ama uf, ölmedim, iyi. Korktum. Dur şuraya elektrik koyayım. Bari oraya koyayım. Blackbeard var. Öldürdüm. Bayağı canımı götürdüm ama. Kendi canımı.
Herif beni nasıl gördü? Ama ayağımı görmüş veya açmak için sıktı, ben öldüm. Ayağımı görmüş ya. Herifler içeride içeride. Hostacı alacaklar. Ya hadi ya. Belki bir şans. Onun içinden mermi geçiyor. Sıksa belki ölecek. Helal helal, birini aldı. Yalnız bunu da alırsa hadi ya, alır. Alır, güveniyorum. Hadi. Ya çok açık her yeri. 5 canı değil, çok sıkıntı değil. Ama bütün bombalarını harcadı. Süreye de oynayabilir. Ha, camda camda. Hadi. Helal be. Helal. Helal. Maç bizim. Tamam. Takım dördüncüsü olarak 2-1-3 oynuyoruz. İsterseniz yavaş yavaş bölümün sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Başka oyunlarda var. Görüşmek üzere. Bye.